Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi alabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, emek veren hepiniz iyi ki varsınız diyelim. Şöyle bir niyetleri ve dilekleri gözden geçirelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Evet sevgili oğlak burçları, bir yerden beklediğiniz telefon haberleri birazcık gecikecek. Sanki zamana bırakılan konular var gibi. Olması gereken ama olmayan bir takım durumlar söz konusu olacak. Kesin bu sefer haber gelecek dediğiniz kişiyle alakalı, aşk değil ama bu. Bir dost, bir arkadaş ya da bir yakın çevre olabilir. Bunlar ile ilgili konularınız birazcık daha ertelenecek. Daha yolunda gitmeyen, oturmayan yapı taşları olabilir. Belki de umutlandınız, ümitlendiniz. Bu sefer kesinlikle ve kesinlikle arayacak dediğiniz kişi her kimse birazcık daha zamanı var gibi. Birazcık daha zamana ihtiyacı var. Bir haksızlığa uğramış olabilir. Veyahut da bir ayrım ya da kayrımcılık gibi konular gündem olmuş olabilir. İçine attığı, kendine yediremediği durumlar olabilir. Bu yüzden belki de bir aramama gibi konular var. Hiç sebep yokken, daha hiçbir şey belli değilken, hani bir şey belli olur, belli olduktan sonra ona göre karşı tarafı bir infaz yapabilirsin. Ama burada yargısız infaz yapılmış gibi çok ön yargılı davranışlar olmuş. Daha kim ne derse desin diyor fincanımız. Daha sonuçlar belli değilken bir takım yargısız infazlara mağdur olmuş birisi görünüyor. Bu yüzden birazcık daha yüreğinin soğuması mı lazım, su serpilmesi mi lazım bilemiyorum ama değişik durumlar görünüyor. Sıkıntı içerisinde, buhran içerisinde. Kabullenemiyor yapılan yanlışları, davranışları. Daha sonucu belli olmayan bir yolda yargısız infaza uğramış gibi bir şey. Ama bu ayrımcılık hep görünüyor. Bakın etrafınızda sanki böyle birilerine karşı bir ayrımcılık var gibi görünmekte. Yani bu şekilde ayrımcılık şu bu olana kadar uzak kalmak en iyisidir diye düşünen de bir kişi görünüyor burada. Uzak kalmak en iyisi. En azından yaptıklarına üzülmektense yokluğuna üzülürüm dediğiniz durumlar var. Bunu sizlerden biri de söylüyor olabilir, karşı tarafta söylüyor olabilir. İki kişiden bir fikir alacaksınız bir iş planı ile alakalı. İki kişi size bir yardımcı olacak da diyebilirim sizin fikirleriniz doğrultusunda.
Kuş olup sana gelmek isteyen de bir karşı cinsiniz var. Size olan aşkını anlata anlata bitiremiyor desem yeri var. Yani hakikaten böyle kuş olsam da sana gelsem diyor bu kişi. Yaptıklarını gözden geçiriyor. Evet, söylenmeyecek, en son söylenecek lafı size söylemiş olabilir. Bu ikili ilişkilerde, aşk ilişkileriyle alakalı diyorum. Nişanlı ya da sözlü olabilirsiniz. Yaptıklarınıza birazcık böyle karşılık vermeyi bırakın. Yani teşekkür etmeyi bırakın. %1 bile karşılık vermedim bu insan. Bir konularda da pişmanlığınız var. Bu kadar ben yüz verdim o kişiye diyor gibisiniz. Okul ile alakalı bir takım konularınız gündem olacak gibi görünmekte sevgili Oğlak burçları. Etrafınızdan birini ite kaka ite kaka okutuyor olabilirsiniz. Yeni doğmuş bir bebek görünüyor. Yeni, küçük görünüyor ama bu sanki böyle birkaç aylık da olabilir. Bir torun ile alakalı bir endişeniz mi var, bir sıkıntınız mı var? Bunu aşacaksınız. Ufak bir rahatsızlık da olabilir. Kendi mesleğinizi birine öğretiyor gibisiniz sevgili oğlaklar. Kendi mesleğinizi birine öğretiyor gibi aranızdan bazılarınız. Sanki böyle papağan, kuş cinsinden böyle bir evcil hayvan almayı düşünüyor olabilirsiniz. Yani evinize böyle bir şey alacak gibisiniz. Hatta ikili kuş olabilir bu. Birinden böyle bir hediye de gelebilir size eğer seviyorsanız. İlgi alanınız ile alakalı bir hediye olacak. 5-6 saatlik yoldan, bayağı bir uzun bir yoldan bir gelenleriniz var. Size haber gönderecekler. Sanki böyle 2-3 kişi gelecek gibi görünüyor. Bir kişi kararsız kalabilir gelip gelmeme konusunda. Ufak bir araba almayı düşünüyor gibisiniz. Siz ya da hanenizden birisi ufak kendine küçük bir arabayı alma düşünüyor gibi. Sanki bayan arabası gibi küçük minyon tipli bir araba çıkmış. Ufak bir ağacınız var. Resmen bu ağacın altında ektiğinizi biçiyorsunuz Oğlak burçları. Hasat zamanı diyor gibisiniz. Uğraştığınız konular ile alakalı böyle toplamaya başlamışsınız. Taşınmayı düşünen de bir kişi görünüyor ama bu hanenizden biri de olabilir, siz de olabilirsiniz. Bir kişi taşınmayı düşünüyor, diğeri de onun önüne duruyor gibi, daha erken gibi konuşuyor olabilir. En uygun yerden, en uygun şekilde böyle bir ev mi tutturmak istiyorsunuz? Böyle bir şey kovalıyorsunuz siz. Birazcık daha bekleyecek gibi görünüyorsunuz. Bu taşınma olayları böyle bir sene, 1,5 sene içerisinde de olabilir.
Ya böyle tam evlenmek üzeresiniz. Nikah, düğün gibi konularınız gündem ama hala nerede oturacağınıza karar verememişsiniz. Birazcık bu sıkıyor sizi. Ne o tarafa yakın olsun ne bu tarafa yakın olsun. Ortada olsun istiyorsunuz ama karşınızdaki kişiyi birazcık ikna edemiyor gibisiniz. Ya da işiniz gereği bir yere ağırlık veriyorsunuz. Sanki sizin tarafa yakın olmayı istiyormuşsunuz gibi gelebilir o kişiye. 50 yaş üzeri oğlak burçları, sanki eşiniz ile alakalı kapanmamış yaralar mı var? Bazen affettiğini düşünüyorsunuz, bazen de böyle sanki ısıtıp ısıtıp önünüze mi koyuyor? Bakışlarından anlıyor gibisiniz hal ve hareketlerini. Sizi çok sıkan birisi var etrafınızda. Sevgisiyle, ilgisiyle, aşkıyla bunaltmış durumda diyebilirim. Bir rahat bırak beni diyebilirsiniz. 3 tane çocuğunuz var gibi. Bir kız, iki erkek. Bunlar ile alakalı ufak tefek meseleler var gibi görünüyor. Bir miras, erken miras paylaşımı da olabilir. Uyanıklık yapmaya çalışan birisi var etrafınızda ama buna müsamaha göstermeyeceksiniz. Yaz öfkeyle kalkıp zarar vermeden oturmam diyen de birisi var burada. Bu aranızdan biri de olabilir. Sanki kendinize zor sahip çıkıyorsunuz. Her an patlamaya hazır volkan gibisiniz oğlaklar. Böyle sizin içinde dua eden birisi görünüyor. Bakın resmen namaz kılan, dua eder vaziyette çıkmış bir kişi görünüyor. Hanenizden dışarıda, bayağı uzak mesafede bir insan bu. Bu kişiden de haberler alabilirsiniz. Sanki ufak minik bir sağlık sorunları olabilir. Hem bu kişiyi görmeye gidecek gibisiniz hem de bu kişiden güzel hayır duaları alacaksınız. Yaptığınız iyiliklerin karşılığı size yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Sizin de bakın ya sizin ya da size yakın olan bir kişinin böyle birazcık sorunları olabilir ya da ameliyatlık durumu mu var? Sanki böyle bir ufak bir operasyon mu geçirecek, ameliyat mı olacak? Yani bunu evet ufak bir sorun ama hiç de önemsemiyor gibi olabilir. Siz de olabilirsiniz, yakınınızdan biri de. Sanki böyle ya yaza doğru yaptıracaksınız ya da birkaç ay içerisinde. Sanki böyle hastane odası gibi bir yer çıkmış. Bir kararsızlık var. Ya sorunun çok ufak olduğunu düşündüğü için vazgeçme enerjisinde de olabilir. Belki sizler de ısrar edebilirsiniz. Minik bir operasyon ile hallolacak bir iş görünüyor. İnşallah da öyle olur diyelim.
İki hane arasındaki sıkıntıları aşacaksınız. Aşılmayacak dert yoktur. Mevlam neyler, neylerse güzel eyler dediğiniz bir süreçtesiniz. Boğa burcundan bir bayan görünüyor etrafınızda Oğlak burcu erkekleri. Bu kişinin isminde Diyarbakır'ın D'si, E harfi olabilir. Sanki böyle bu kişi size vamp gibi yapışmış. Siz böyle uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. O kişi peşinizden geliyor desem yeri. Bekarsınız ama her ikiniz de bekarsınız. Sadece kendinizden uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Uygun görmediğiniz bir takım hal ve hareketlerini görmüşsünüz. Birden fazla kişiye yeşil ışık yaktığını, birden fazla kişiyle beraber işte böyle bir takım konularını duymuşsunuz. Sanki parasal anlamda, maddi anlamda size yanaşmaya çalıştığını fark ediyorsunuz. Ama o kişinin kolay bir vazgeçmeye niyeti yok. Ya baya baya etrafınızda dolanacak. Çok da küsen birisi ama. Hem küsüyor hem birkaç gün sonra unutup yani peşinizi kovuyor diyebilirim. Sıkıntı, stres, buhran yaptığınız bir iş hayatınız ile alakalı proje var. Bu proje beni bitiriyor diyorsunuz. Ekran evet görünüyor. Bir projeyi ele alacaksınız. Tamamıyla ortadan kaldırmadan sorunları bir daha da rafa kaldırmıyorsunuz. Bunu birine görev vermişsiniz. Bu proje senindir, bu sorumluluk senindir dediğiniz bir kişi var. Ama işi yarım yamalak yapmış, kenara bırakıvermiş diyebilirim. Birazcık sinirleriniz yerinden oynayabilir. Böyle ailenizden, yakın çevrenizden de birazcık böyle maddi anlamda sıkışan birilerine yardım ya da el uzatma gibi konularınız gündem olacak. Tek kardeşiniz var gibi. Oğlak Burcu hanımları, bir tane erkek kardeşiniz var gibi. Bunun ile alakalı böyle eğitimiyle olabilir, işiyle, kariyeriyle olabilir. Bir konuyu üstlenecek gibi görünüyorsunuz. Ya da maddi bir yardım vereceksiniz bu kişiye daha böyle yükseklere çıkması için. Anlaşamadığınız durumlar da var. Bir mal varlığı, bir miras, size kalmak üzere olan bir konunun üzerine yatmaya çalışıyor da olabilirler. İsminde A harfi olan biriyle bir irtibatınız olacak. Beraber bir ortaklaşa iş yapmayı planlıyor olabilirsiniz. Ya da size bir iş gönderebilir. Size bir iş gönderecek gibi. F harfi olan, A harfi olan bir erkek sureti çıkmış. Size bir iş bağlayacak bu kişi. Kilolu, kısa boylu, saçları böyle seyrek gibi olan bir beyefendiden de maddi destek alacaksınız. Her konuda size imkanlarını sunuyor gibi.
Böyle sizden uzaklaşan birini hayal gücünüzle kendinize getiriyor gibisiniz. Size doğru yönelecek. Bir konuda dileğiniz olacak ama birazcık sıkıntılı. Onay beklediğiniz kişi sorunlu gibi. Kolay biri her şeye ikna olmayan, her şeye evet demeyen, kasvetli, kendisi kasvetli olduğu için karalar bağladığı için size de karalar bağlattırıyor bu kişi. Acayip derece böyle panik atak olabilir, acayip derece vesveseli olabilir. Evet, bir takım kara bulutlar hanenize çöreklenmiş ama bunların hepsi aydınlığa çıkacak. Kedi gibi size sokulmaya çalışan da birisi var böyle. Resmen kedi gibi omzunuza yaklaşmaya çalışan bir kişi görünüyor. Birkaç aydır görmediğiniz biriyle bir kucaklaşmanız olacak sizin sevgili oğlaklar. Bir kucaklaşmalar söz konusu olacak. Bakalım bu haftanın mesajları sizlere nelermiş? Şöyle bir karıştırayım kartları. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bebişe baktım geldim 2 dakika. Şöyle. Bazen ekran gidiyor geliyor. Kontrol etmeden olmuyor da diyebilirim. Evet, sizler de dileklerinizi ve niyetlerinizi tutun, tutun dedim ama şöyle bir şey var. Etrafınızda düşmenizi bekleyen birileri var. Düşmenizi bekleyen, sanki böyle iş olsun, aşk olsun her yönden, bu arkadaşlık, dostluk da olabilir. Etrafınız ile komple sizin bağınızı kesmeye çalışan, komple etrafınız ile sizi sorunlu hale getirmeye çalışan ve ilgisiz, alakasız bir yoksunluk dönemi size yaşatmaya çalışan birileri var etrafınızda. Ama öyle profesyonelce, öyle profesyonelce yapıyorlar ki bunu sizler etrafınızda bir takım dönen olayların çok geç farkına varacaksınız. Çok sevdiğiniz insanlarla, değer verdiğiniz kişilerle, kadim dostlarınızla ya da kan bağınızdan olan kişilerle. Öyle bir an olacak ki kardeş dediğiniz insanlar resmen kalleşin önde gideni çıkacak. İnanmamaları gerekiyordu diyeceksiniz. Ya da yakınınızdan biri de olabilir, hanenizden biri de olabilir. Sizi böyle sizi ya da hanenizden birisini, biri de olabilir dedim ya, bir çıkmazın içerisine sürüklemek isteyen bir takım şeytanlar var. Şeytanlaşmış insanlar var. Bakın o kadar şeytani planları var ki bu kişilerin resmen maddi, manevi, her yönden, parasal yönden, ruhsal yönden, arkadaş ortamı, sosyal, aklınıza ne gelirse bu şeytan yüzünden Herkesle aranızı açılacak diyebilirim. Buradaki şeytan herkesle sizin aranızı açmaya çalışıyor. Maddi ve manevi size kayıplar yaşatmak istiyor diyebilirim. Düşmenizi dört gözle bekleyen insanlara inat, her yönden doyuma ulaşacaksınız ve arkanıza rahat bir şekilde, relax bir şekilde yaslanacaksınız. Buradaki şeytan asla amacına ulaşamayacak. Boşuna dememişler, gururlanma insanoğlu, senden büyük Allah var diye. Hakikaten şeytanın peşinde gidenler, şeytanın izinde gidenler, sizin ayağınıza bir çelme de ben takayım, nasılsa bu sendeledi, bir çelme de ben takayım, bir de iteyim, tökezlettireyim deyip her yönden size kayıp yaşatmaya çalışan kişiler asla ve asla amacına ulaşamayacak. Bakın, arkanıza yaslanacaksınız. Doyum zamanı diyorsunuz. Maddi ve manevi bir yükselişe geçeceksiniz. Dost görünümlü düşmanlara dikkat edin. Düşmenizi dört gözle bekleyen şerrolara inat. Maddi ve manevi doyum sizi bekliyor. Yükseldikçe yükselecek, güçlendikçe de güçleneceksiniz. Bu aynı hanedesiniz sonuçta. Sizde olabilir, bir yakınınızda olabilir. Resmen böyle sizi yoksunlaştırmak istiyorlar. Çok güvendiğiniz insanlar tarafından zaten kar yağmayan bir yeriniz kalmamış diyebilirim. Her bir yerlerinize, nerede çok güvendiğiniz kişiler varsa o kişiler tarafından karlar yağmış. Şu an insanlara güvenmekte zorluk çekiyor olabilirsiniz aranızdan bazılarınız. Yapacak bir şey yok diyorsunuz. İnsanlık vasfına herkes uymuyor, herkes sığmıyor. Bakın, imparatoriçesiniz oğlaklar. Etrafınızda size zil zurna aşık da bir kişi var. Bu halihazırda olan birisi de olabilir. Mesela her şey dört dörtlük gider iken belki ayrılmışsınızdır. Araya şeytanlar girmiştir. Tekrardan bir araya geleceğiniz durumlarınızda söz konusu olacak. Neden mi öyle söylüyorum? Bakın, aşk, iş ya da dostlukta birisiyle bir takanaklığınız var, çatışmanız var ama kupaların üçü yıkılmış, ikisi ayakta. Tekrardan şans verme gibi durumlar söz konusu olabilir. Sizden yeniden tekrardan bir şans isteyebilir bu kişi her kimse. Çünkü size hakikaten aşık mı aşık diyebilirim. Koşa koşa kuş olup size gelmek isteyen birinin varlığından söz etmiştik diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam fincanımızda da. Bakın kartlarımıza ne kadar uyumlu çıktı. Ne kadar size koşa koşa gelmek isteyen ya da böyle kuş olup size gelmek isteyen birisi var ise de bununla aranızı açmaya çalışan, soğuk rüzgarları estirmeye çalışan, sizi ilgiden, sevgiden, aşktan yoksun bırakmak isteyen, maddi ve manevi düşmenizi dört gözle bekleyen kişilere karşı dimdik ayakta olacaksınız. İmparatoriçe ve imparator olacaksınız. Bakın burada maddi, manevi her yönden doyum, aşk, şehvet, ihtiras doruklarda olacak diyebilirim.
Ve bayanlar, Oğlak Burcu bayanları, imparatoriçesiniz. Başarılarınızın önünde hiç kimse duramayacak. Manidar durumlar ortadan kalkacak. Ama bazı Oğlak Burcu bayanlarının etrafında saplantılı bir aşık olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Sanki böyle sizi kendine aşık etmeye çalışan ama bir türlü başaramamış bir kişi sizi saplantı haline kendine getirmiş olabilir. Ya olacak ya olacak diyor bir kişi. Bu kişinin tuzağına düşmeyin diyor. Kartımız sessizliğinizi koruyacaksınız. İmparatoriçesiniz. Su akar yolunu bulur diyorsunuz. Etrafınızda aşık olan da bir kimseden aşk itirafı gelebilir. Sizi etrafındakilere anlata anlata bitiremiyor da diyebiliriz. Size olan aşkını. Bakalım evren neler söyleyecek. Çakra meditasyonları yap diyor. Kabullen bir takım konularda. Çocuklarla zaman geçir. Evet sevgili oğlaklar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve zil sesini tüm yapmayı ihmal etmezseniz diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.